İklim nedir? İklim, belirli bir bölgenin uzun süreli hava koşullarının genel karakteristiğidir. İklim, bölgedeki sıcaklık, nem, yağış, rüzgarlar ve diğer atmosferik koşulların yıllar boyunca gözlenen ortalamalarını ve değişkenliklerini içerir. İklim, genellikle uzun vadeli bir perspektifte değerlendirilir ve bir bölgenin tipik hava koşullarını, mevsimsel değişimlerini ve istatistiksel trendlerini belirtir. İklim, çeşitli faktörlerin etkileşimiyle oluşur. Bunlar arasında güneş ışınlarının dağılımı, yeryüzünün eğimi, deniz akıntıları, yüzey şekilleri, dağlar, ovalar, denizler ve ve atmosfer bileşimi ve sera gazları gibi faktörler yer alır. Bu faktörler, hava kütlelerinin hareketi, ısınması ve soğumasıyla birlikte iklimi şekillendirir. İklim, bir bölgedeki hava koşullarının uzun vadeli ortalama değerlerini ifade ederken, hava durumu ise belirli bir zamandaki anlık hava koşullarını ifade eder. Örneğin, sıcak, nemli ve yağışlı bir bölgenin iklimi, bir gün içindeki hava durumuyla aynı olmayabilir. İklim, dünya üzerindeki farklı bölgeler arasında büyük ölçüde değişiklik gösterir ve farklı iklim bölgeleri belirlenebilir. Örnek olarak, tropikal iklim bölgeleri sıcak ve nemlidir, tundra iklim bölgeleri soğuk ve kuraktır, ılıman iklim bölgeleri ise dört mevsimi dengeleyen bir karaktere sahiptir. İklimin anlaşılması ve takibi, tarım, su kaynakları yönetimi, enerji planlaması, inşaat projeleri ve doğal yaşamın korunması gibi birçok alanda önemlidir. İklim değişiklikleri, ekosistemlere, bitki ve hayvan türlerine, tarım üretimine, su kaynaklarına ve insanların yaşamına doğrudan etkileri olan önemli bir konudur. Bu nedenle iklimin izlenmesi, anlaşılması ve gelecekteki değişikliklere yönelik planlamalar yapılması büyük önem taşır.